Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yks 2023 tayfa sıfırdan nasıl başlanır? Sıfırdan ders çalışmak, sıfırdan nasıl artık istediğin neyse hukuk olur, tıp olur, veterinerlik olur, psikoloji, yani ne bölüm istiyor, inşaat mühendisi olur, matematik öğretmenliği olur. Şimdi gençler bakın, ben bu cümleyi çok görüyorum. Çünkü ben şu an koçluk alan öğrencilerimle biz sıfırdan başlıyoruz zaten genelde. Aslında sıfırdan başlamak, konuyu bilseniz dahi, hani mezun bile olsanız bence çok daha iyi olacaktır. Koçluk için arkadaşlar bütün açıklama kısmından WhatsApp numaram var zaten ve öğrenci yaptığım çalışmalar da var. Oradan da bana ulaşabilirsiniz gençler. Şimdi hocam ben sıfırdan başlamak neden önemli ya da sıfır olduğunu neden düşünüyorsun? Önce bir onlara dikkat çekelim. Şimdi gençler bakın, insanoğlunun en büyük yaptığı hata nedir biliyor musunuz gençler? Özgüven. Yani sen bir konuyu çalışırken eğer o konuyu biliyormuş gibi çalışırsan inan sadece bildiklerini görürsün. Bilmediklerini yine anlayamazsın ve o konuyu çalıştıktan sonra sadece fokusun, ben okurken ben burayı biliyorum, burayı biliyorum. Aslında orada bilmediğin yerler senin dikkatini çekmez. Hani beyin oraya hızlı atlar. Zaten bakın bunu bir yapın bir konuda, herhangi bir konuda. Benim ne demek istediğimi yapıyorsunuz da. Hani böyle dikkat ederek yaparsanız da ne demek istediğimi anlayacaksınızdır. Gençler sıfırdan başlamak bence şöyle önemli. Konu bütünlüğünü sağlarsınız ve zamanımızda şu an çok biliyorsunuz gençler. Rahat bir şekilde yetişirsiniz. Zaten Ekim'de de olsa, Aralık'ta da olsa, ki Ocak diyorum, abartıyorum bakın. Ocak'ta da olsa sıfırdan başlasanız kurtarırsınız. Yeter ki planlı olun. Kendinize güvenin. İstikrarınızı bozmayın. Her şeyden önemlisi kendinize yüzleşin. Şimdi hocam bak, konuyu planlamanız çok ama çok önemli. İşte deneme yapmanız lazım ve deneme analizi yapmanız lazım. Neleri biliyorsunuz, neleri bilmiyorsunuz, bunları görmeniz lazım. Benim zaten işte koçluktaki yaptığım en büyük fayda bence bu. Deneme analizini ben yapıyorum. İlk deneme analizini, süreci öyle başlıyoruz. Yani öğrenciyi ben kendi konuşmanı dinlemiyorum. Denemesi analiz ediyorum. Orada hatalarına bakıyorum, yanlışlarına bakıyorum, sorularına çözmüş ona bakıyorum. Ezber mi yapıyor bu çocuk? Çok mu yoğunlaşıyor, az mı soru çözmüş? Her şeye dikkat ediyorum ve ona göre plan program yapıyoruz, başlıyoruz. Siz de bunu yapmanızı tavsiye ederim. Bir tane boş bir deneme çözün. 10 doğru olsun, 50 doğru olsun önemli değil. Bir tane kesinlikle deneme çözün. Ve matematiktir, fiziktir, ondan sonra coğrafyadır. Bu tür ders arkadaşlarım baştan başlayın. Hiçbir zaman ortadan başlamayın. Konuları mutlaka baştan başlayın. Hani tarih de önemli olabilir arkadaşlar. Tarihin bölüm bölüm gittiği için hani önce inkılabı bitirirsin, sonra ilk Türk devletlerine geçersin, bu önemli değil. Ama diğer saydığım derste bu çok önemli. Arkadaşlar Türkçe'de de biliyorsunuz arkadaşlar bazı hocalar yapıdan anlatıyor. Ben ses bilgisi taraftarıyım. Ses bilgisi. Ondan sonra isim, sıfat, zamir, hani sözcük türlerini bitirip ondan sonra yapıya geçip sonra ilerlerseniz bence çok daha doğru olacaktır. Yazım noktalamayı istediğiniz zaman çalışabilirsiniz, sıkıntı yok ama matematik mutlaka ama mutlaka baştan başlayın ve matematikte olabildiğince haftada en az o konuyla alakalı 200 tane diğer derslerde yeterli ama matematikte en az 300-400 tane soruyu zorlayın. Çünkü matematik başta arkadaşlar çok fazla ilgi isteyen bir ders. İlginizi çok fazla verirseniz zaman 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 arkadaşlarım hani azaltabilirsiniz ve matematik öğrendiğinizin ne kadar kolay olduğunu göreceksinizdir. Çünkü matematik arkadaşlar hani Formülü bilirsin, konuyu bilirsin, cart diye çözersin. Senden yorum istemez, çok fazla fikir istemez. Ha şu an yeni sorular tabii ki var ama hani yüzdelik olarak arkadaşlar daha çok benim bu dediğim tarzda sorular geliyor. Plan programınızı düzgün yapın. Sabahları erken kalkın. Öyle saatlik plan programı yapmayın. En büyük hatanız bence bu. Senin şöyle örnek vereyim ona arkadaşlar. Kafanızda daha akılda kalıcı olsun. Sen bir restorana gittiğin zaman yemek yiyeceğin zaman arkadaşlar ne yapıyorsun? Önce menüye bakıyorsun, ona göre ders çalışıyorsun. Ders çalışmak da böyledir. O gün sabah uyandın. Çalışan o haftalık konular bellidir. Canın o an ne istiyorsa o konuya çalış. Yani fizik mi? Fizik çalış. Matematik mi? Matematik çalış. Problem paragraf sorularını sakın ama sakın sabahları çözmeyin arkadaşlar. Sakın ama sakın sabahları çözmüyorsunuz. Problem paragraf sorularını her zaman öğleden sonra 2-3'ten sonra çözüyorsunuz. Neden hocam? Arkadaşlar çünkü bu iki ders zihnimizi çok fazla yoruyor. Sabahlar uyandığınız zaman o güzelim zihninizi bu şekilde soru çözerek yormayın. Daha çok konu anlatımına zaman ayırın arkadaşlar. Sabahlar 2-3 saat mutlaka ama mutlaka konu öğrenmekle geçiriyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz.